Tabii Cemaat Meclisi'nin o zamanki üyeleri vardı, milletvekilleri vardı ama cemaat statüsündeki milletvekili başkadır, bağımsız bir devletin milletvekilleri başkadır. Federe Devleti 1976'da kurduk ama biz bunu 1983 yılına kadar federal bir çözüm için Rumları zorlamak gayesiyle kurduk ama maalesef Rumlar federal bir çözüme yanaşmadılar. Bu federal çözüme yanaşmayınca da bağımsız bir Türk devleti kurma zorunluluğu çıktı. Yani 1960'da Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurduk, ortaklık kurduk. Kıbrıs meselesi halloldu diye düşündük. İşte garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan, İngiltere ve dedik ki Kıbrıs meselesi bir yere bağlandı, hele şükür diye kendimizi güvende hissettik. Türk alayı geldi, Yunan alayı geldi. Hele şükür dedik ama Rumlar Akridas planı devam ettiler. Rum Milli Muhafız Ordusu'nun başına Grivas ve EOKAcıların Yorgacisi, bunlar hepsi de devleti yönetmeye başladılar. Makarios o da Cumhurbaşkanı oldu ama bir papaz düşünün ki dini inançlarını siyasete alet edip EOKA kahramanlarının görevi bitmemiştir şeklinde ifade etti. Şimdiki Cumhurbaşkanı Rum tarafında Hristofyas da EOKAcılar görevlerini tamamlayamamışlardır diye kilisede bunu oradaki başpapaza söylemiştir.